Erciyes Dağı İç Anadolu bölgemizde yer alan bir volkandır. Kayseri'nin 25 kilometre güneybatısında Sultansazlığı ovalarının yanından yükselen büyük kütleli bir stratovolkandır. İlk önce yanardağ nedir ona bir bakalım.
Yanardağ ya da volkanik dağ, magmanın yer yuvarlağının yüzeyinden dışarı püskürerek çıktığı coğrafi yer şekilleridir. Güneş sisteminde bulunan kayalık gezegen ve uydularda bazıları çok aktif olan birçok yanardağ olmasına rağmen bu olgu en azından dünyada genellikle tektonik plaka sınırlarında görülür. Ne var ki sıcak nokta yanardağlarında önemli istisnalar var. Etimoloji olarak yanardağ kelimesi Türkçe kaynaklarda ilk olarak Ahmet Vefik Paşa'nın Lehce-i Osmani kitabında 1876 yılında kullanılmıştır. Aynı anlama gelen volkan ise Türkçe'ye Fransızcadan geçmiş, Fransızcaya ise İtalyanca dilinden aktarılmıştır ve kökensel olarak İtalya'da yer alan Vulcano volkanik adası ile ilişkilidir. Adanın ismi ise Roma mitolojisindeki demircilik, ateş ve yanardağ tanrısı Vulcanus'tan türemiştir. 19. yüzyıl sonlarında aynı kökten ortaya çıkmış burkan kelimesi ise modern Arap dillerinde yaygındır ve Osmanlıcaya Yeni Mısır Arapçasından alınmıştır.
Yüksek derecede aşınmaya uğramış olan volkanın son olarak Roma dönemi madeni paralarındaki betimlemelere dayanarak M.Ö. 253 yılında püskürdüğü söylenebilir.
Erciyes 3917 metreye ulaşan zirvesiyle Türkiye'nin 5. İç Anadolu'nun ise en yüksek dağıdır. Kenarlarında en az 64 monogenetik baca yer almaktadır. Torosların kuzeydoğu uzantısı olan Aladağların en yüksek noktası olduğu kabul edilmektedir ve Alpin kuşağına dahildir.
Dağ Türkçedeki adını Antik Yunanca'daki ismi olan Argeus kelimesinden almaktadır.
Ünlü gezgin ve coğrafyacı Strabon, Geographica eserinde zirvesinin hiçbir zaman kardan arınmadığını ve açık bir günde zirvesinden Karadeniz ve Akdeniz'in görülebildiğini yazmıştır. Geçmiş tarihçilerin olayı ne kadar abartmayı sevdiklerini çok iyi biliyoruz. Günümüzde zirvesinin sadece kuzey yamacında bir buzulu kalan Erciyes'in zirvesinden dünyanın yuvarlaklığı sebebiyle ne yazık ki Akdeniz'i ve Karadeniz'i görmek mümkün değildir. Erciyes Dağı Neojen, Miyosen alt Pliyosen döneminden günümüze kadar aktivitesini sürdüren İç Anadolu Volkanik Bölgesi'nin önemli bir üyesi. Yaşlı bir stratovolkandır. Bazı bilim insanlarına göre hala aktif bir volkandır. Erciyes volkanı Ecemiş, Kayseri, Yukarı Kızılırmak, Sivas bölgelerinden geçen Neojen, yaşlı İç Anadolu fay zonu üzerinde bulunmaktadır. Stratovolkan deyip duruyoruz. Peki nedir bu stratovolkan? Stratovolkan aynı zamanda kompozit volkan olarak da bilinir. Pek çok sertleşmiş lav, tüf ve kül tabakasından oluşmuş yüksek, konik biçimli bir volkandır. Bu volkanlar dik yamaçlarıyla ve periyodik patlamalarıyla tanınırlar. Bunlardan fışkıran lavın akışkanlığı azdır ve çok uzağa yayılmadan önce soğur ve sertleşir. Pek çok stratovolkanın yüksekliği 2500 metreden fazladır. Türkiye'de Ağrı Dağı ve Nemrut Dağı diğer stratovolkan tipindeki volkanlardır.
Jeologlar Erciyes'in tarihini 20 milyon yıl öncesine kadar götürürler. Yapılan araştırmalara göre bugünkü dağ ve çevresi 20 milyon yıl öncesinde denizlerle kaplıydı.
Zamanla yer kabuğundaki çatlamalar sonucu deniz çevresindeki kara parçaları oluştu ve çevre göl halini aldı. Bu iş için milyonlarca yıl geçti ve nihayet 15 milyon yıl kadar önce bu gölde volkanik patlamalar oldu. Neojen dönemi adı verilen bu devrede meydana gelen bu patlamalar gölün ortasında bugünkü Erciyes'ten 400 metre daha yüksek koni şeklinde bir dağın oluşmasına sebep oldu. Tepede bulunan krateri iki baca beslediği için buradan fışkıran lavların iri parçaları göl içerisinde tortullaşarak yeni bir tabaka, ince toz parçaları ise dağın 100 kilometre ötesine kadar savrularak buralarda kül yığınları meydana getirdi. Bu durum bugünkü Kayseri'nin çevresinde bulunan taş ocaklarının teşekkülüne ve Kapadokya'daki peri bacalarının oluşmasına ve özellikle de BIMS dediğimiz krater küllerinin çevrede büyük kütleler halinde bulunmasına sebep oldu. Tomarza ve Develi bölgesindeki BIMS yatakları, Cırgılan, Güzelyurt, Gesi çevresindeki taş ocakları, Ürgüp ve Göreme'deki rüzgarın aşındırarak oluşturduğu peri bacaları Erciyes Dağı'nın bu dönemde püskürttüğü lav ve küllerin sonucu meydana geldi.
Erciyes Dağı bu ilk oluşumundan sonra uzun bir sessizlik dönemine girdi. Bu dönemde çevresindeki gölün suları çekildi, kara parçası oluşarak bundan da kırılma ve kaymalar meydana geldi. Tekir Yaylası, Koç Dağı ve Sultan Sazlığı gibi yerler oluştu.
Dağ daha sonra yeniden faaliyete geçti. Bunun tarihi de takriben 2 ya da 2,5 milyon yıl önceye rastlar. Bu yeni volkanik hareket Ali Dağı, Yılanlı Dağı, Beşparmak Dağı'nı meydana getirdi. Bu dönemdeki patlamalarda küçük taş parçaları dağın etrafındaki volkanik tepelerin oluşmasını sağladı. Artık çevre tamamen kara parçasıdır. Sular çekilerek oluşan arazinin tek bekçisi ise Erciyes'tir. Erciyes Dağı bu ikinci hareketinden sonra derin bir sessizliğe daha büründü. Bundan takriben 1 milyon yıl önceye rastlayan bu dönem buzul çağıdır. Erciyes'i de kalın bir buzul tabakası kapladı. Dağın buzullaşma dönemi 4. zamanın başlangıcıdır. İnsanoğlu da bu dönemde ortaya çıktı. Erciyes kendisini insanoğluna buzlarla kaplanmış bir halde takdim etti. Bugün o dönemden kalma buz parçalarının yükseklerdeki iki bazalt yatağında bulunduğu ifade edilir. Yer kabuğunun oluşumu üzerinde araştırma yapan uzmanlar Erciyes Dağı'nın meydana gelişini bu şekilde anlatırken onun üçüncü defa ateş püskürttüğü ve bunun da oldukça yeni olduğunu söylerler. En son patlaması, yani çevredekilere de bakarsak yaklaşık 10.000 yıl önce patlamış. Eğer Erciyes'in patlaması sırasındaki lav akıntılarını ve içerisindeki materyalleri yaşlandırırsanız 10.000 yaşında olduğunu bulursunuz. 20.000 yıl önce dağın tepesinde ciddi buzullaşmalar olmuştur. Yani çok genç bir buzullaşma. Bu konuda başka bir kaynakta miladi takvimin başlangıç dönemine rastlayan yıllarda Kayseri'ye gelen Strabon, Erciyes Dağı'nda kızgın ateş bacalarının bulunduğunu, buradan geceleri lavların çevreye ateş yağdırdığını söyler. Araştırmacılar bu söylenenlerin doğru olduğunu, Erciyes'in volkanik yapısının bunu gösterdiğini ifade ederler. Bu dönemdeki püskürtmeler sonucu büyük ve küçük kızıltepeler meydana gelir. Artık ihtiyar bir yanardağ olarak adlandırılan Erciyes, ilk harekete geçtiği dönemin izlerini tamamen kaybetmiştir. İlk bacalar şimdiki iki büyük zirvenin bulunduğu yerde kaybolmuş ve dağ bugünkü şeklini üçüncü ve son faaliyet döneminde almıştır. Dağın ilk oluşumundaki yüksekliğinden de takriben 400 metre kaybettiği sanılmaktadır. Bu durumun dağın tek bir volkan yerine çeşitli volkanlardan meydana gelen bir volkanlar topluluğu oluşundan kaynaklandığı ayrıca işaret edilmektedir.
Heybetine rağmen cazip görünüşü, büyüleyici silüeti, Kayseri'yi kucaklayan ihtişamı onu tabiattan çok Kayseri'nin vazgeçilmez tek sembolü haline getirmektedir. Üzerine yazılmış olan sayısız şiir de bunun bir göstergesidir.
Çifte bedestenli koca Kayseri, Erciyes karşıda yaman görünür. Dadalı oğlum, derde zatıdan zatı, çekin eğerleyin gökçe kıratı. Göçmek değil bizim elin muradı, ak yâre gitmemiz güman görünür.
Çok enteresandır. Erciyes'e yaklaştıkça uzaklaşan, uzaklaştıkça yaklaşan dağ yakıştırması yapılır. Günümüzden 1,5-2 milyon yıl öncesinde başlayan, buzul çağı olarak da adlandırılan Kuaterner, yani 4. zaman sonrasında yurdumuzdaki diğer yüksek dağlarda olduğu gibi Erciyes Dağı'nın yüksek kesimlerinde de buzullar oluşmuştur.
Buzulların yerleştikleri doruk çevresinde aşındırma etkisiyle 9 büyük sirk yani buz yalağı oluşmuştur. Bunların en büyüğü dağın doğu kesimindeki Tekir Yaylası'nın yukarısındaki Üçker buz yalağıdır. Doruk çevresine yerleşen buzullar, buz yalakları ve vadiler içerisinde daha alçak kesimlere doğru sarkmışlardır. Erciyes Dağı'nın buralardaki büyük krateri buzulların aşındırması ile silinmiş, dağın herhalde 400 metre kadar yüksekte bulunan doruk bölümü böylece yıpranmalara uğramıştır. Bu görselde geçmiş dönemdeki bir buzulun buraya kadar çekildiğini görüyorsunuz. Bu buzul 300 yıl önce 1 kilometreden fazlayken bugün neredeyse 250 metre kadar. Bu hızla devam ederse 20 sene içerisinde maalesef Erciyes'te buzul falan kalmayacak. Bu sadece Erciyes'i bekleyen bir son değil. Dünyada ve Türkiye'de durum bu şekilde. Buradaki buzul dünyada, dolayısıyla Türkiye'de buzullaşmanın maksimuma çıktığı 20 bin yıl öncesinde oluşuyor. Şöyle somutlaştırabiliriz bunu. O dönemde Almanya'nın yarısına kadar 2 kilometre, Amerika'nın kuzeyinde New York'a kadar neredeyse 3 kilometre kalınlığında buzullar vardı. Central Park'ta bunun izlerini görebilirsiniz. Velhasıl geçmişte Anadolu ortalaması 10 derece daha soğuktu.
Son olarak püskürme ya da püskürtme tahmin edilebilir mi edilemez mi bir de bundan bahsedelim. Bilim henüz yanardağ püskürmelerinin ne zaman meydana geleceğini tahmin edememektedir.
Ancak geçmişte püskürme olasılığını tahmin etmekte ilerlemeler kaydedilmiştir. Uzmanlar son yıllarda dünyanın çeşitli bölgelerindeki yanardağlarda görülen volkan püskürtmelerinden hareket ederek Erciyes Dağı için de öyle bir durumun söz konusu olup olmayacağı sorusuna çok uzak, hatta çok zayıf bir ihtimal diye cevap veriyorlar. Ama böyle bir ihtimal her zaman var. Açıklama kısmına şahsi Pixabay ve Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Bu paylaşım boyunca gördüğünüz fotoğraflara o bağlantı aracılığıyla ulaşabilirsiniz efendim. Bu paylaşımı hazırlarken bana yardımcı olan Cengiz Büyükakten'e çok teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.